Herkese selamlar. Kurulu Düzenlilere hoş geldiniz.
Bugün bilin bakalım nereye gidiyoruz?
İki Hataylı olarak bunu tahmin etmek çok da zor olmasa gerek ama bakalım neymiş?
Ama bence Hataylar dışında bunun ne olduğunu çok bilmiyorlardır. O zaman yola çıkıyoruz şimdi. Melek's Grill'e geldik. Hatay dürüm yiyeceğiz. Tüm Almanya'da ben bunu aradım. Sonunda buldum. Yani şöyle bir araba insan ne kadar mutlu edebilir? Bu kadar mutlu edebilir. Yüzümden belli oluyordur diye düşünüyorum. Ustayla da konuştuk. Video çekmemize izin verdi. Birazdan içeriği de çekeceğim. Yerken de çekeceğim. Lezzetinden de bahsedeceğim. Hem Hatay'ı hem de burayı biraz kıyaslamış oluruz. Ama görüntü bakımından Hatay'a çok benziyor. Usta da zaten Hataylı. Bakalım, çok heyecanlıyım yani ya. Gerçekten aşırı heyecanlıyım.
Benim memleketim İskenderun.
قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي والشاب الاسكندراني لما دي لما رجال، وأنا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبه الجمال. نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي والشاب الاسكندراني لما دي لما رجال.
Anlık mı şişe geçiriyorsun abi?
Ya. Normalde aynı şiş yapıyoruz da uzun elime daha güzel geliyor, biliyor musun? Bizim müziği de bir açalım birazdan. Müzikle beraber girsin içeri.
Bizim müzik ne?
Bizim Hatay müziği ya.
Bizim müziklerde de telif oluyor.
Müslüm'ü daha iyi istiyorum da Müslüm olmaz. Diyecekler bu ne iş ya?
Hatay müziği mi? Aynen Hatay müziği. Ustamız etleri attı, üstüne ekmekleri de attı. Böyle fıstık gibi görünüyor. Böyle ekmekle birlikte yağını buluşturuyor. En lezzet veren yerlerinden biri burası. İçine salça sosu. Abi ekmekler Hatay'dan mı geliyor? Yoksa burada mı?
Burada özel kendimiz yaptırıyoruz bunu.
Oo.
Bizim oranın usulüne göre.
Aynen, çünkü ekmekler de orijinal görünüyor.
Normalde bunlar yani müşterilere satış yapılmıyor bu şekilde.
Ekmek iyice salçaya bulandı. Şimdi dışı, bu ekmeğin dışı çok önemli. Yani bunu yapanlar genelde dışını yapamıyorlar. Dışının böyle leopar desenli olması gerekiyor.
O şekilde. Normalde yoğun oldu mu işimiz bu sacın üstünde kızartıyoruz.
Hı hı.
O şekilde o leopar deseni çıkıyor meydana.
Maydanoz dokunuşları. <laughs> Yani bu sesi duymak için iki yüz elli kilometre geldim ben.
Aynı anda taze şekilde yapılıyor.
Hı hı.
Çünkü lezzetini alt seviyeye çıkaran salatadır bir dürümün.
Aynen öyle.
Dürümün domatesin, maydanozun tadını alması için sayın müşterilerimiz anında canlı canlı gözleri önünde bu şekilde yapıyoruz.
Bu şekilde.
İşin kötü yanı, eğer bunu çok beğenirsek buraya gelmek zorunda kalacağız tekrardan. Bu kötü bir şey. <laughs> Bu iyi bir şey değil. <laughs>
Ama bağımlılık yapar, ben söylüyorum sana.
Vallahi yapacak gibi duruyor ya. Ya da olmazsa bizim oraya bir tane şube açarız.
Yok ya, oraya kadar.
<laughs> Uzak.
Duisburg biraz zor.
Zor zor.
Uzak.
Uzak.
dört yüz kilometre aşağı.
iki yüz altmış iki yüz yetmiş falan sanırım ya. Ekmekler kızarmaya başladı. Salatayla kavuşmayı bekliyorlar. Şimdi ekmeğin diğer kardeşi de geldi. Önce salata, zerzevat. Benim izlerken ağzım sulandı ya. Vallahi ya. Limon dokunuşu. Şimdi et buluşmaya geliyor. Hop. Diğeri de geldi. Son bir maydanoz dokunuşu.
Aman Allah.
Sanat ya. Vallahi sanat ya. Vallahi sanat.
Bizim oranın yemeği bu şekilde oluşuyor.
Gerçekten.
Başka biz yemeği bilmeyiz.
Aynen. Şimdi üstüne salça sosu. Tekrardan.
Bu şekilde son aşamaya geldik.
Ve final. Ustamız son dokunuşları yaptı. Şimdi biz masamıza geçiyoruz. Servisi bekliyoruz. Yemek için sabırsızlanıyorum. <laughs>
Şimdi tadım zamanı.
Yemekler de geldi. Şöyle buyurun.
Koku on puan.
Çok süper.
<laughs> Koku on puan. Şimdi deniyoruz. Bakalım nasılmış. Hmm.
Salça sos çok iyi.
Hmm.
Çok iyi.
on numara. on numara.
Çok iyi.
Hmm. Kendimi şu anda Hatay'a ışınlanmış gibi hissediyorum. Böyle bir lezzet yok. Eğer Bremen'de yaşıyorsanız kesinlikle buraya tavsiye ediyorum. Yaşamıyorsanız da gelin. <laughs> Yani böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Şimdi bu gezimizde Kaan'la Hilay da yanımızda değiller.
Abi.
Oh. Bu, bu gezimizde Kaan'la Hilay da yanımızda değiller. Bence çok pişman olacaklar. Özellikle Kaan dostum, çok özür diliyorum <laughs> senden bunu izlediğin zaman.
Çok üzgünüz ama çok güzel.
Yani sırf bunun için tekrar gelmemiz gerekiyor buraya. Şimdi biz sakince yiyelim. Ondan sonra yorumumuzu yine yapacağız.
Biz dürümlerimizi bitirdik. Sanırım Almanya'da yediğim en efsane dürümdü. Yani Hatay'daki gerçek bizim Hatay dürümüyle yarışır bir dürüm. Bence dürümün tek eksiği domatesinin közlenmeden içine konmuş olmasıydı. Ama yine de yani on üzerinden puan verecek derseniz hani sekiz buçuk dokuz arasında verebilirim. Bir daha gelir miyim bunun için buraya kadar? Kesinlikle gelirim.
Ben çok beğendim. Özellikle o dışındaki salça olayı zaten bitiriyor. Ve çok güzel yapmış o sosu, yani çok güzel. Çok lezzetliydi o dışındaki salça sosu. Eğer Bremen'deyseniz, buralardaysanız muhakkak muhakkak gelin ve deneyin. Çok lezzetliydi. Ersin dediği gibi çok yakındı bizim oraya. Sadece yani közlenmiş domates evet olsaydı belki daha iyi olurdu ama iki buçuk yıl sonra Almanya'da bulduğum en güzel dürüm.
Kesinlikle.
Tek, ilk. <laughs> Bakalım tek mi kalacak? İlk ama en güzel dürüm. Hatay dürüm. Melek's Grill.
Ayrıca Melek's Grill'e de çok teşekkür ediyoruz. Video çekmemize de izin verdi. Bazı yerler izin vermiyor çünkü. Buradan vermeyenlere duyurulur.
Memleketli. Teşekkürler.
Bir sonraki videoda görüşmek